Hedef pazarlarımızı çeşitlendiriyoruz. Bu bağlamda Dubai'nin dışında farklı ülkelere ürün satarak katma değerli ürün satışımızı arttırmamız gerekiyor. Yurt dışında farklı ülkelerde 12 tane PR firmasıyla çalışıyoruz. Bu PR firmaları fuar zamanlarında ülkemize alıcılar getirirlerken fuar zamanı dışında da Türk mücevherinin ülkelerinde markalaşması adına yoğun çalışmalar sarf ediyorlar. Bizler Amerika'nın ihracat potansiyeline inanan bir grubuz. Bu bağlamda Amerika'nın en büyük fuarı olan Las Vegas fuarına 2017 yılında 42 firmamız fuar alanının en arka tarafına katılıyorlardı. Fakat bizim fuar organizatörleriyle yaptığımız görüşmeler, sıkı pazarlıklar sonucunda bu yıl 2022 yılındaki fuara yaklaşık 85 yerli firmamız fuar alanının hemen girişinde daha görünür bir yerde katılacak. Yaptığımız ilk organizasyonlardan birisi Riyad'da gerçekleştirmiş olduğumuz Suudi Arabistan organizasyonudur. Bu ülkede yapılan ilk yabancı alım heyeti olma özelliği de taşıyan bu organizasyonumuzda 22 yerli firmamızı yaklaşık 210 Suudi firmasıyla bir araya getirdik. Vaat değil icraat, İhracatta İcraat Grubu.